Herkese iyi günler. Evet, dolar TL'nin durumuna geldiğimizde ise özellikle son bir aylık tabloya baktığımızda 2.25'ten başlayıp 2.0890'a kadar devam eden, 80'e kadar devam eden bir hareket gördük. Bu zaten bizim beklentilerimiz çerçevesinde gelişen bir süreçti. Son noktada 2.08'den oluşabilecek tepkinin 2.14, 2.16'ya kadar uzanabileceği mesajımız vardı. 2.16, 14'ün üzerinde çıkmak istemeyen bir yapı gördük. Ve bu hareketin gittikçe daralmaya başladığını görüyoruz. Yani bu 2.14'ün üzerini bırakın, 2.13'ün üzerinde de şu an için çok fazla etkili olamadığını görüyoruz. Bu da aynı zamanda yatay hareketin tekrar aşağıya dönme isteğini artırabilir. Bunun için 2.12.70 seviyesini önemsiyoruz. Aşağıda bu seviye altında kalması halinde, günlük kapanış yapması halinde tekrar TL'nin hızlanabileceği bir değer kazanım süreci görebiliriz. Böyle bir ihtimalde bu defa 2.08'in altında hareket getirecektir. Ama günlüklere baktığımızda 2.17.90 seviyesi, bu manada 70 seviyesini önemsiyoruz. Yukarıda da 2.13.50 ve 2.13.90 seviyesi önemli direnç aralığı olarak karşımıza çıkıyor. Biraz daha sıkışan bir hareket ama yarından sonra tekrar TL'nin belki de değer kazanabileceği bir tablo kendini hissettirmeye başlayacaktır. Bu manada da Türk lirasının sırf bizde değil, aynı zamanda diğer para, daha doğrusu doların sırf bizde değil, diğer para birimleri karşısında, özellikle gelişmekte olan ülke para birimleri karşısında değer kaybetme süreci hız kazanabilir. Belki burada önemli nokta Euro dolar paritesinin 1.39'un üzerine ve daha da 1.40 isteği artacak olursa bu manada gerçekten olumlu bir trend yerel para birimlerini, gelişmekte olan ülke yerel para birimlerini dolar karşısında tekrar gündeme getirecektir. Herkese iyi günler.